Şu an saat 9.30. Arkadaşlar biz şu an arabaya yerleşiyoruz. Yani bavullarımızı, valizlerimizi falan koyuyoruz. Birazdan işte yola çıkacağız. 10 gibi falan çıkacağız. 10-15 dakikaya. <sighs> Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Ve uyuyabilecek miyim bilmiyorum. Çünkü araba yolculuklarında pek iyi değilim. <laughs> Tatilden hiç bahsetmedim. Antalya'ya gidiyoruz 7 günlüğüne. İki tane kuzenim var. Biri Taylan, biri Zeynep. Onlarla gidiyoruz. Şu an Zeynep'ler otobüse gidecek. Taylanlar da bizim arkamızdan arabayla gelecekler. Şu an Taylanları bekliyoruz. Taylanlar gelince çıkacağız. Çünkü peş peşe gideceğiz. Evet, ben de saçımı ördüm. Heyecanlıyım. Taylanlar niye gelmedi? Işık kapanıyor zaten. Arabanın ışığı kapanıyor. Böyle. Öyle yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an yastık elimde. Hüseyin de yanımda.
Bana niye?
Şimdi Taylan'a geldi.
Ya come on baby.
Hüseyin çok mutlu. Çünkü kuzeniyle gidiyor. Ben de çok mutluyum çünkü Zeynep'le gidiyorum.
Ya come on baby.
Ve şimdi yola çıkacağız.
Allahu Ekber.
Saat 9:59 geçiyor burada. Evet.
Allah bize sabır ver.
Arkadaşlar şimdi saat 10.30 ve böyle küçük bir mola verdik. O sırada böyle küçük bir dondurma aldım. Arkadaşlar şu an bir mola yerindeyiz. Mola verdik. Saatte 12 mi? Öyle bir şey. Buradan da çiz aldık. Çok açım. Acıktım yani. Arkadaşlar şu an Afyon'da bir restoranda mola verdik. Çok soğuk olduğu için dışarı çıkmadım. Böyle sucuk ekmek yaptırdık. Yolu yarılamışız. Saat şu an 2:51. İşte bir 4 saat yolumuz falan var. Yani 5 saat. Öyle bilmiyorum. Gideceğiz. Arkadaşlar biz şu an böyle bir yere geldik. Böyle burada piknikler yapıyoruz. Hani böyle alanlar var. Elimdeki de sıcak çikolata, böyle hava almaya çıktık. Çok sıcak çünkü. Şu an etrafı araştırıyoruz ve burada göl gibi bir şey. Aa, göl var. Nehir mi orası? Göl, göl. Dur bakacağım. Nehirle göl aynı şey değil. Bak. Göl Natürel Restoran. Oo, bayağı büyük.
Göl var göl.
Yaklaşmayın, uçarız aşağıya.
Tamam oğlum.
Ben yüzme biliyorum.
Buraya kadar. Oğlum aşağı uçurum, suya düşmüyorsun.
Ha, tamam.
Oo, bayağı büyük Hüseyin. Göldür ha o.
Ay, uyandı mı kafa?
İyi de bunun ilk başladığı yer nere, sonu nere? Defne!
Çok güzel. Şu an otelin içinden girdik. Çıkacağız birazdan. Ben de yeni kalktım. Yani yeni kalktım derken bir yarım saat önce. Burası arkadaşlar süper bir şuralara bakın. Böyle buradan aqua park görünüyor şurası. Trip otelim de bu arada. Geçen senekinden daha yüksek. Saat şu an 7.30. Çok erken olduğu için. Yani 7.30 bile değil, 7.30'a yakın. Annemler resepsiyonda odaları falan ayarlıyorlar. Ben de oturuyorum. Lobide. Öyle. Öyle. Merhaba. Merhaba de.
Selamlar. Fazla yaklaşmayalım arkadaşım ben biraz.
Çok tatlı. Arkadaşlar lobide böyle papağan var, çok tatlı. Ay, şu an saçımı açtım. Annemler hala lobide ve resepsiyonu yapmaya çalışıyorlar. Biz halamlar işte bir sürü akraba sülalecek gittiğimiz için odaları yakın ayarlamaya çalışıyorlar arkadan. O yüzden şu an odalarımıza bulmaya gidiyoruz. Nerede? Burası. Yeni girdim burada odaya. Arkadaşlar biz odamıza geldik, yerleşiyoruz. Akşama doğru oda turu çekiyorum. Orada uyurken burama bir şey olmuş. Burama da olmuş. Ne olmuş bilmiyorum. Elimde havlu kahvaltıya gidiyoruz. Saat 8.30 falan. Odaya yerleşmemiz çok uzun sürdü. Defne. Burada Defne çok güzel yüzecek vallahi. Onu bunu bilmiyorum da. Şu aquaparka bakar mısınız? Şimdi havlumu buraya koyuyorum. Bu arada Zeynep daha gelmedi. Onlar otobüse geleceğini söylemiştim. Onlar 11'de gelecek. Havlularımızı buraya bırakıp kahvaltıya gidiyoruz. Bakar mısınız? Kamerada çok iyi görünmüyor belki. Ayağımı soksam çok derin midir? Burayı Defne'ye çok güzel yüzdüreceğiz. Burada da kaydırak var. Bu aquaparka inşallah boyum falan yeter. Eğer boy sınırlıysa. Çok tatlı burası. Ve evler böyle. Gidiyoruz. Bu da yemeğim.
Ben kahvaltımı bitirdim. Şimdi ailemi bekliyorum. Kendime böyle bir içecek aldım. Kokteyl. Şimdi de denize gidiyorum. Burası deniz ve çok güzel.
Ya canım çok çekiyor ama yüzemiyorum maalesef. Seni de çekiyor mu?
Ben yüzeceğim.